Merhabalar. İyi akşamlar herkese. Evet, canlı yayınımız başladı. Bakalım kimler gelecek. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz dostlar, arkadaşlar. Merhabalar. Evet, Ebru'cum da burada. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeden hemen ben Ebru'yu davet edeyim. Sizlere hoş geldiniz diyelim. İyi akşamlar sevgili Nevbahar. Evet. Merhabalar sevgili Filiz. Evet. Ebru'ya davet yolladım ama. Heh. Hoş geldin canım benim. Hoş geldin Ebru'cum.
Merhaba. Evet.
Nasılsın canım?
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Dilek ablacığım sen nasılsın?
Sağ ol canım. Çok şükür ben de iyiyim. Ee, arkadaşlar seste ve görüntüde herhangi bir sorun var mı? Bize sizden önce o bilgiyi bir alalım. Ebru'cum sen de istersen arkadaşlarla.
Evet, burada olan herkese iyi akşamlar diyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir akşam bizi bekliyor.
Evet, ilişkileri konuşacağız. İlişkilerde iletişimle alakalı e, yaptığımız e, ve yaptıktan sonra da iyi akşamlar Öznur'cum, hoş geldin canım.
Öznur'a buradan selamlar, sevgiler.
Üzüldüğümüz,
<laughs>
evet Öznur da katıldı. Tamam, harika. Ses ve görüntüde sorun yokmuş. Ebru'cum istersen önce senden birkaç cümle alalım. Ne diyorsun sen ilişkilerle ilgili? Çiğdem de geldi. Sen de hoş geldin canım. Ne diyorsun?
Kraliçeler burada.
Evet, evet. İlişkilerde iletişimle ilgili yaptığımız e, birçok hata demeyelim de.
Çiğdem'e de selamlar.
E, çünkü değil mi bu şekilde öğreniyoruz, deneyimleyerek öğreniyoruz.
Hı hı. Tabii tabii.
Evet, seni dinliyorum Ebru'cum.
O zaman hemen başlayalım.
Tamam.
Konumuz en önemli konulardan bir tanesi ilişkiler. Çünkü hayatta her şeyle ilişki halindeyiz. Ee, hayatımızdaki kişiyle, çocuklarımızla, hayatla, annemizle, babamızla, arkadaşlarımızla, yani işin temeli ilişkiler aslında. Hatta kendimizle de bir ilişki içerisindeyiz. En önemlisi de o.
Çok doğru. Çok doğru.
O yüzden ilişkiler konusu gerçekten en önemli konuların başında geliyor. Ee, burada bizim hayatımızdaki kişiler aslında e, bize en çok kendimizi gösteren kişiler.
Yani e, bazen bu eşimiz oluyor, bazen işte e, evlenmediysek ilişkide olduğumuz kişiler ya da annemiz, babamız e, ya da çok samimi arkadaşlarımız. O yüzden kendimizi bilmek istiyorsak aslında onların bize neler hissettirdiğini fark etmemiz gerekiyor. E, bu yüzden de o bakış açısında olmamız gerekiyor. Yani hani bunları gerekiyor diyorum ama bir farkındalıkla o şekilde bakarsanız zaten karşınızdaki kişilerin size hissettirdikleri duygular, düşünceler, e, onlar sizde olan şeyler aslında. Yani en güzel kendinizi o şekilde tanıyabilirsiniz. Evet, böyle bir giriş yaptım.
Çok güzel, iyi yaptın. Çok da güzel oldu bu girişin. Çok doğru. Bütün e, iletişim halinde olduğumuz, şahit olduğumuz konular ve kişiler kesinlikle e, hayatımızda olmalarının nedeni var. Bütün e, sebep onların hepsi olaylar ve kişiler, konular aslında bize, senin de dediğin gibi bizi göstermek için var.
Hı hı.
Bunların içinde de, ilişkiler içinde de benim en çok seanslarımda gördüğüm, şahit olduğum, o yüzden de çok dikkatimi çeken bir konuydu bu. Ee, uzun zamandır da bu konuyla alakalı bir canlı yayın yapmak istiyordum. Beklentiler arkadaşlar.
Hı hı.
Beklenti dediğimiz şey nedir? İlişkilerde özellikle talep etmeden, e, söylemeden, anlatmadan karşı tarafın bizim gibi düşünmesini, bizim gibi hissetmesini, bizim gibi davranmasını beklemek. Bakın adı üstünde, beklenti. Şimdi karşımızdaki kişi, e, atıyorum doğum gününe sen çok özen gösteriyorsun. Ay doğum günüm kutlansın falan. Ben öyleydim. Kendi hayatımdan da biliyorum. Ben de çünkü hep beklenti içindeydim ve hiç bu beklentilerim hiçbir şekilde evliliğimde de ifade etmedim, dile getirmedim. Niye getirmedim? He, altta bir de çünkü şey var. Sınama. Bakalım bana değer veriyor mu? Beni önemsiyor mu? Bakın bunlar ne? Temel ihtiyaçlar. Görülmek, onaylanmak, takdir edilmek. Çünkü esas ana konusu sevilmek. Bunların genel toplum içinde esas bunun e, işaret ettiği şey sevilmek. Sevildiğimi biliyor muyum? Ben çocukluk döneminde e, sevildiğimi hissetmemişim. Hissetmediğim için de evliliğimde ne yaptım? Partnerimden hep böyle onu bana hissettirsin. Ben doğum günü muhteşem bir doğum günü hazırlıyorum ona. Buradaki alttaki şey, ona doğum günü hazırlıyorum ama hazırlarken bir beklenti var. Ben ona bak yapıyorum bu doğum gününü nasıl özene bezene. Aynısını o da bana yapsın.
Benim gibi davransın istiyorum. Benim gibi düşünsün. Benim gibi hissetsin. Ne oluyor? Ben o kadar dengeyi bozmuşum ki, o kadar çok vermişim ki hiç talep etmeden, hiç istemeden, hiç beklemeden onun da yapmasını o kadar çok yapmışım ki dengeyi bozmuşum. Ne oluyor karşı taraf? İşte hiç unutmuyorum. İlk e, evlendiğimde bana gelen çiçek difenbahya'ydı. Bilmiyorum bilir misiniz difenbahya'yı? Salon bitkisidir. Koskocaman böyle yaprakları, yeşil <laughs> yaprakları olan bir salon bitkisidir.
Hı hı.
Ay, düşünsene benim hayal kırıklığımı. İşte beklentinin ardında arkadaşlar. Beklentileriniz karşılanmadığında yaşanan şey hayal kırıklığı.
Hayal kırıklığı. Evet.
Hayal kırıklığını yaşadıktan sonra da he, şöyle bir sessiz anlaşma yapıyoruz. E, iletişim halinde olduğumuz herkesle. Benim doğum günümü işte ben e, çok onu özene bezene yaptım. Aynı şekilde o da yapsın. Bakın e, ne yapıyorum? Çalışma hayatım içinde. Çalışma işte part, e, pardon işverenim. Ben o kadar çok mesai harcıyorum ki. E, işverenim, patronum bana bir iş vermiş. Ben böyle bütün kanla, canla, başla, ben öyle yapıyordum. Bu arada kendimden yine bahsediyorum. Öyle çalışıyordum. E, sonra bir şey bekliyordum. Takdir. Aa, hayır. Yani yapma o kadar. O kadar bir deli gibi böyle çalışmana gerek yok. Normal olması gerektiği kadar. Ama yok, abartı bir şekilde. O kadar çok böyle işe odaklanıyordum. Sonra ne bekliyordum? Takdir etsin beni işverenim.
Hı hı. Aslında her şeyde bir beklentiye giriyoruz.
Ne yap?
Sadece ilişkilerde değil, arkadaşlıklarımızda da, e, ilişkilerde de tabii ki, yani hepsi ilişki zaten de sadece e, ikili ilişkiler değil bu.
Evet, evet,
İş olabilir, e, aynı örnek verdiğin gibi ya da ailemizle olan ilişkilerimizde e, bir güdüsel olarak bir beklenti yaratıyor.
evet.
Sen, sen dengeyi bozduğun zaman.
Kesinlikle, kesinlikle. Bunun çünkü sebepleri sadece e, denge de değil. Şöyle, beklentiler e, nereden çıkıyor? Temel ihtiyaçlardan. Demin bahsettiğim gibi sevilme, görülme, onaylanma, takdir edilme. Bu birinci e, sebep bu. İkincisi inançlardan. Belli kalıplara işte takılıp kalmışız. İşte kadınlar fedakardır, kadınlar hep vericidir, erkekler işte ilk adımı atar gibi bir takım inançlarla ne yapıyoruz? Beklentiye giriyoruz. Başka neler söyleyebiliriz? Modelleme.
Çocukluğumda annem babam sessiz bir iletişim kurduysa, annem hep babam işte anlasın, babam hissetsin, babam işte e, her şeyi annem söylemeden, ifade etmeden babam her şeyi tahmin etsin ve yapsın. Annemde bu var.
Niyet okusun. <laughs> Niyet okusun.
Heh. Heh. Hatta ben şey demiştim e, bir danışanıma, akşamdan o zaman partnerine söyleriz. İstihareye yatar akşamdan. Benim eşim yarın ne talep edecek, ne isteyecek <laughs> benden?
Ne istiyor? <laughs>
Çünkü heh, arkadaşlar en büyük işte e, ilişkilerde yaptığımız en büyük e, hata demek yanlış demek hoş olmayacak belki ama aslında hata.
Malum olsun bana.
Biz karşı tarafın hep ne istediğimizi bildiğini, anladığını, hissettiğini varsayıyoruz. Maalesef böyle bir hatanın içindeyiz. Böyle bir şey mümkün değil. Hiç kimse bizim zihnimizi okuyamaz. Ben bugün bunu isterim, bu şekilde taleplerde bulunabilirim ama yarın talebim değişebilir. Partnerim bunu nasıl bilebilir ki? Bir yetişkin sorumluluğuyla bunu ifade etmek benim sorumluluğumda. Ben ifade edeceğim ki partnerim de ne istediğimi bilsin, anlasın.
Ay eski ben Dilek abla. Yani o, o anlasın ben küseyim.
Ben
Tavşan daha küsmüş. E, dağın haberi olmamış. O kadar çok yaşadım ki bunları. Sen şimdi anlatınca ya bir an gözümün önünden geldi geçti. Ya burada aslında konumuz beklenti olduğu için direkt beklentiden ben de eklemek istiyorum bir şeyler. Hani manifest yapıyoruz değil mi? Hayallerimiz var. O manifestleri yazıyoruz, olmuş gibi hissediyoruz. Ne yapıyoruz aslında burada? Olmuş gibi yazıyoruz. Bir beyan ediyoruz yani. Ben bunu, bunu, bunu yaşıyorum, seçiyorum ve bu oldu diyoruz değil mi? O duyguya giriyoruz, o hisse giriyoruz. Yani oldu enerjisindeyiz, teslim oluyoruz ve güveniyoruz. Beklenti olduğu zaman işte adı üstünde. Bu ben şu anda ilişkilerle ilgili söylüyorum ama her şeyle ilgili arkadaşlar. Bunu her şeye uyarlayabilirsiniz. Beklentiye girdiğinizde belki bir ev almak istiyorsunuz, bir iş yapmak istiyorsunuz, birinden bir haber bekliyorsunuz ya da işte bana evlilik teklif etsin, o arasın, beni aramıyor bak. Ya bakın beklenti adı üstünde bekle. Bekle. Yani bu kadar.
ne yapıyoruz?
Nokta.
Direnç orada değil mi? Müthiş bir direnç oluşturuyoruz.
Yok. Bak şunu yapıyoruz. Yok. Bende yok. Beni aramıyor. İşte o benimle işte e, evlenmek hani yok yani bizde yok bunlar.
Sen bu sürekli bu enerjiyi yayıyorsun. Burada aslında senin oldu enerjisinde olman gerekirken sen sürekli yok, eksik, aramıyor, sormuyor, ilgilenmiyor. As- buradasın yani. O senin olduğun enerjiye bakar aslında. Sistemin e, seninle iletişimi titreşimindir. Titreşimine bakar. Senden ne yayılıyor? Aramıyor, sormuyor, ilgilenmiyor. Beni arasını istiyorum. E, oradan birileri de diyor ki işte e, boş ver, o arasın. Yani hep yok, bakın yoktayız yani. Sen yokta olurken nasıl bir şekilde bu olduğu var enerjisini e, o- olma- oluşturabilirsin ki? Bu enerjideysen bu olacak yani. O yüzden
Sistem ne diyor? Hangi enerjini nereye veriyor hep enerjisini kişi? Yok enerjisine veriyorsun.
hı hı,
Sistem de diyor ki aa bu olmasını istemiyor.
evet. Yok çünkü.
Çünkü senin çünkü senin bütün dikkatin yokta.
Evet. Bekle. Adı üstünde bekle o zaman. Bekle.
Orayı da orayı da büyütüyor kişi, değil mi?
Evet.
Yok.
Ne zaman işte teslim olursan, güvenirsen, sana o duygu gelmiş zaten ya. Sen o duygudasın. Onu yani şöyle onu hayal ediyorsun, onu seçiyorsun. O duygu sana nereden geliyor? Gelmiş. Çünkü kalbin biliyor olacağını, konuşmasa da biliyor. Sen buna niyet etmişsin. E bırak, teslim ol, güven. De ki ne zaman, nasıl olacağını bilmiyorum. Olduğunu biliyorum. Olacağına güveniyorum de. Bırak o kadar yani. İşte şu tarihte bana şimdi e, evlenme teklif etsin. Ya bir dakika. Demek ki evlenme teklif etmedi. Yine yoktasın bak. Ve bu ne oluyor biliyor musun? Bu sefer sende şu duygular çıkıyor. Kaybetme korkusu, değersizlik korkusu, e, yetersizlik. Demek ki ben iyi değilim. Sonra e, kontrol etme, bir şeyleri kontrol etme. Hep yani zamanı, onu, karşındakini kontrol etme. E, Bu senden bu yayılıyorsa bunları göreceksin o zaman. Sen teslim olursan, güvenirsen işte o zaman her şey, o enerji senden çıkacak ve olasılıkların hepsini, yani bir olasılığa bağlamayacaksın bir şeyi. İşte o olduğunda belki evleniriz diyorsun, değil mi? O tek olasılığa düşürüyorsun her şeyi. Halbuki sonsuz olasılıklar var. Belki çok farklı bir şekilde bir şeyler olacak ve bu oluşacak. Bunların hepsi
Evlenince mutlu olacağım.
Evet, mesela mutluluğunu da buna bağlıyorsun. Bunların hepsi bariyer kurmaktır. Aramıza onunla duvar örmektir. Ama görünmez duvarlar, enerjetik duvarlar, enerjetik bariyerler. İşte diyorum ki bırakın, indirin o duvarları, o bariyerleri, ya olmazsaları. Bırakın. Siz kalbinizden seçtiğinizde o neyse, bu bir ilişkide olabilir. Her şey için aslında böyle. O neyse teslim olun, güvenin. Oldu, o oldu enerjisiyle hissedin. Ee, bunun olmuş hali zaten var. O, o kişi gibi hissedin, o kişi gibi, e, onun gibi yürüyün, onun gibi konuşun. O enerjiye şimdiden girin. Diğer türlü beklenti sizi yani durdurur. Her şekilde her şeyi durdurur. Çok önemli bir konu bu beklenti zaten.
E, her şey her şeyi durdururla e, birlikte şimdi kişi çiçek istiyor partnerinden. En basit bir örnek.
Hı hı.
Çiçek istiyor. Hiç ifade ettin mi? Sakin bir şekilde, yargılamadan, eleştirmeden, etiketlemeden, suçlamadan, parmağını göstermeden. Şöyle dedin mi hiç? Ya e, çiçek beni çok mutlu ediyor. Arada bir aldığın zaman çok mutlu olurum. Ve bitti bu kadar. İfade ettin mi? Yok. Bekliyor. Doğum günüm, bakalım çiçek alacak mı? Evlilik yıl dönümümüz, bakalım işte yeni tanıştık, bakalım çiçek alacak mı? Ne diyor altta da biliyor musunuz? Yapmaz ki, almaz ki, getirmez ki, düşünmez ki. Aa hop bak.
Alt yazısı o. Aynen öyle.
Yarattın gayet güzel bir şekilde neyi yarattın?
Olmuyorum.
İstemediklerini. Şimdi soruyorum hep seanslarda.
Evet.
Ne istiyorsun? Bunu hep bütün canlı yayınlarda hep dile getiriyorum.
Hı hı.
Çok dikkat çekici bir şey çünkü bu bana göre. Çünkü enerjimiz, dikkatimiz hep ne istemediğimizde. Diyorum ki ne istiyorsun?
Hı hı.
Evlenmek istiyorum mesela, değil mi? Evlenmek istiyorum.
Hı hı.
İşte şöyle birisi olsun, böyle birisi olsun, şu özelliklere sahip olsun. Oho! Sen şeyi daralttın. Sistem bizim istediğimizi değil, ihtiyacımız olanı verecek bize. Benim ihtiyacım değersizlik duygumu görmekse bana o değersizlik duygusunu gösterecek partneri yollayacak sistem. iki iki daha dört. O yüzden ben de diyorum ki arkadaşlar, biz kendimizle bir an önce çalışmaya başlayalım ve e, fark edelim kendimizle ilgili. Hangi duygular, hangi inançlar var bizde? Neye inanıyoruz biz? İlişkilerle ilgili, kendimizle ilgili, hayatla ilgili, çalış, çalışma hayatıyla, bollukla, bereketle, parayla, her neye inanıyorum?
Onları bir dökün bakalım. Ve onlarla tek tek çalışın. Her bir duygunuzla, her bir inancınızla. Bunlar çünkü dönüşmediği sürece bunları dönüştürecek olaylar, kişiler, konular her zaman gelecek. Sonra diyeceğiz ki ya hocam ben niye hep bu kısır döngünün içindeyim? Hep aynı şeyleri yaşıyorum. Konular hiç değişmiyor, kişiler değişiyor ama hep işte iki gün görüşüyorum. Çok güzel iki gün işte iki, iki hafta görüşüyoruz. Çok güzel, harika görünüyor. Çok mutluyum falan. Aa, üçüncü haftadan sonra adam gidiyor ya da bambaşka bir adam oluyor. Aa, neden acaba? Sen fark etmediğin için olabilir mi? Tekrar beklentiye dönelim konuyu dağıtmadan. <laughs> Ee, sessiz anlaşmalar yine dedik. Beklentilerde hayal kırıklıkları, sessiz anlaşmalar. Hep işte bu e, sessiz anlaşma dediğimiz şey de yine e, gece gündüz işte şey yapıyor, çalışıyor iş yerinde. Öyle, öyle bir, bir proje üzerinde anormal derecede bütün emek, çaba sarf etmiş, sarf etmiş. Ertesi gün işte teslim etmiş. Diyor ki kesinlikle diyor çok büyük bir diyor şey diyor takdir alırım diyor falan diyor. Bekliyor büyük bir beklenti içinde. Hiçbir şey olmuyor. Çünkü sessiz bir anlaşması vardı bilinçaltında. Ben işte şey yapacağım, onore edecekler beni, belki para bile verirler, belki maaşım, belki kariyerle ilgili bir atlama olur. Ne oldu? Büyük bir hayal kırıklığı. Çünkü arkadaşlar ilişkilerin içindeyken beklentideyseniz, bunu fark etmek çok değerli. Fark ettiğinizde bakın bakalım. Yetişkin misiniz yoksa beş yaşındaki o kız çocuğu musunuz? Anne babanızdan alamadıklarınızı partnerinizden, arkadaşlarınızdan, iş yerinizdeki arkadaşlarınızdan mı talep ediyorsunuz? Onlardan mı bekliyorsunuz? Onlar beni görsün, sevsin,